Atatürk'ü tanıyor musun?
Tanıyorum.
Peki Atatürk deyince aklına ne geliyor?
Ha, ülkemizi kurtardı ve onu çok seviyorum.
Neler yaptı mesela? Sevdiğin özellikleri neler?
Mesela harp olmuş, savaş olmuştu. Kurtardı.
Ona demek istediğin bir şey var mı?
Atatürk'ün bizi koruduğu için teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, vatanımdan daha çok canımı veririm.
Atatürk'ü biliyor musun?
Evet.
Neler düşünüyorsun hakkında? Sen nasıl biridir?
Bizi kurtardığı için onu çok seviyorum. Vatanımızdan, toprağımızdan bizi ayırmadığı için. Onu çok seviyorum. Yani çocuk bayramı da bizlere verdiği için yani nasıl diyeyim?
Çok minnettarsın.
Evet.
Bildiklerinden sayabilir misin yaptığı şeylerden?
Yani vatanımızı, toprağımızı kurtarmıştır. Çocuk bayramını bize emanet etmiştir.
Evet.
Bizim yapmamız gereken şeyleri bize öğretmiştir.
Atatürk'ü tanıyor musun?
Çok değil kitaplardan biliyorum. Çok az da olsa.
Peki hakkında ne düşünüyorsun Atatürk'ün?
Çok iyi kalpli, çok iyi yürekli birisi olduğunu biliyorum. İnsanlara iyi davranıyor. Kendisi çok iyi birisi.
Peki şimdi burada olsaydı ona ne söylemek isterdin?
Çok yaşa büyük Atatürk derdim.
Atatürk'ü biliyor musun?
Hı.
Kimdir Atatürk?
İyi kalpli.
Başka neler söyleyebilirsin? Peki kimdir? Ülkemizi kurtaran biridir. Onu biliyorsun değil mi? Neler düşünüyorsun hakkında? Neler geliyor aklına?
Hiçbir şey.
İyi kalpli birisi dedim. Başka bir şey biliyor musun? Atatürk'ü biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl biridir sence?
Güzel.
Ya Atatürk yani bu dünya çok güzel şeyler yaptı bence. Yani kurduğu 23 Nisan yani Cumhuriyet Bayramı olsun her şey yani. Yani dört dörtlük bir insan Atatürk yani.
Atatürk'ü tanıyor musun?
Evet.
Peki Atatürk deyince aklına neler geliyor? Öğrendiklerini say bakalım, neler biliyorsun?
Savaşı kurtardı. 23 Nisan'ı o yaptı, bir de Çanakkale'yi o kurtardı.
Evet, doğru bunlar.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Atatürk'ü tanıyor musun?
Evet.
Peki Atatürk deyince aklına neler geliyor?
Cumhuriyet.
Başka?
Bağımsızlık.
Çok çok güzel.
Çanakkale.
Peki nasıl biri sence?
İyi. İyi.
Peki Atatürk'e bir şey demek ister misin?
Seni seviyoruz.
Çok güzel.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Atatürk'ü tanıyor musun?
Evet, tanıyorum.
Ne düşünüyorsun hakkında?
Yani nasıl söyleyebilirim? Çok iyi biri yani kısacası.
Peki neler yapmıştır?
Çok şey yapmıştır.
Mesela sayabilir misin bize birkaç şey?
Mesela bu ülkeyi kurtarması.
Doğru.
Sonra <laughs> heyecan yaptım. 23 Nisan mesela. Gençlik ve Çocuk Bayramı. Onlar.
Peki şimdi burada olsa ne söylemek isterdin ona?
Burada olsa ne söylemek isterdim? Atatürk'ü çok seviyorum.
Atatürk'ü tanıyor musun?
Tanıyorum.
Sence nasıl biri?
İyi biri.
Peki şu an burada olsaydı ne söylemek isterdin?
Ne söylemek isterdin ona, onu şu an görsen? Onu seviyorsun değil mi?
Evet.
Onu sevdiğini söylemek isterdin değil mi?
Evet. Evet, onu sevmek istediğini söylerim.
Atatürk'ü tanıyor musun?
Evet.
Sence nasıl biri?
Bence güzel. Ben seviyorum. Ne mutlu Türk'üm.